Şu anda bildiğiniz gibi Malatya'nın kalbi olan Akpınar bölgesindeki çarşıdayız. Burası Merkez 1 diye biz anıyoruz. Şu anda inşaatlarımızın hızla yükseldiğini görüyorsunuz. Allah'a şükürler olsun. Her zaman belirttiğim gibi bir takım tasarruf tedbirlerine rağmen deprem bölgeleri için başta Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız hiçbir kısıtlama yapmadan deprem bölgelerinin ayağa kalkması için en ufak bir kısıtlama yapmıyorlar. Ve şu anda Malatya'mızda evet başlangıçta yavaş olan bazı işler şu anda çok büyük bir ivme kazanmış durumda. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakın şu anda gördüğünüz gibi buranın birinci etabı bitmek üzere. Allah izin verirse arkadaşlardan edindiğimiz bilgiye göre yılın ilk çeyreğinde, yani Şubat, Mart gibi Şubat sonlarına doğru burada yaklaşık 1300 tane dükkan, 760 tane ofis teslim edilecek. Ayrıca 134 tane de konut. Şimdi burasını vatandaşımız gördüğünde gerçekten moral ve motivasyonu artacak. Diğer etaplarda hızlı bir şekilde, diğer etaplarımızı da Allah izin verirse arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgiye, verdikleri termine göre 2025 yılı içerisinde bu projenin tamamı da bitmiş olacak. Yeter ki insanımız bize yardımcı olsun. Tabii burada biraz aslında çok daha hızlı giderdi burası değerli arkadaşlar. Ama maalesef işte yürütmeyi durdurma verilmesi veyahut da işte bazı yerlerde işte boşaltmada, yıkımda engellerin çıkması işlerin uzamasına sebep oldu. Ama biz burada kararlıyız. Aynı şekilde Kışla Caddesi de gördüğünüz gibi ama boşalttık nihayetinde. Yani bunun engel olması Malatya'ya yapılan bir kötülüktür. Bunların gecikmesi, bununla ilgili olumsuz haberler yaymak gerçekten Malatya'ya yapılacak en büyük kötülüktür. Bu rezerv alanları Malatya için bir şans. Malatya'mızın ayağa kalkması için gerçekten büyük bir şans. Bak şehir yenileniyor. Bu nasıl bir nimet? Yani şöyle bir düşünün, bir müteahhit bir binayı yapıyor. 2 yılda tamamlayamıyor bir binayı. Ve şu anda biz 2025 sonunda inşallah bütün işlerimizi tamamlamış olacak. Bütün binalarımızın, inşaatlarımız tamamlanmış olacak Allah'ın izniyle. Yeter ki önümüzde bu engeller olmasın. Yeter ki vatandaşımız bize yardımcı olsun. Taban suyu ne olacak diye. Burada Malatya'mıza bunu müjdesini de vermiş olayım. Biz MASKİ olarak, Maski'deki arkadaşlarımız çalışıyorlar şu anda. Buraya yönelik bir proje yapıyorlar. Bu taban suyunun tamamı şey yapılacak. Hatta o gün valimle de görüştük. Valiliğin orada, valilik de tabii ki zeminde su fazla. İnşallah biz bu suları hem taban sularının tamamını deşarj ederek burada çevre yolunun altından Çarmuzu Deresi'ne vereceğiz arkadaşlar. Bunu da burada ifade etmiş olayım. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yani hem yeraltı sular hem yağmur sularını burada yer altında Çarmuzu Deresi'ne vereceğiz ve bunu sulamada kullanacağız inşallah. Malatya'mız müsterih olsun, vatandaşımız. Biz bu Malatya'yı hiç tereddütleri olmasın ayağa kaldıracağız. Malatya eskisinden daha da güzel olacak. İnşallah bu deprem olan oldu. Bu depremi fırsata çevireceğiz.